Arkadaşlar merhaba. Bugün bir denklik bağıntısı sorusu çözeceğiz. Başlayalım. B eşittir sıfır, bir, iki, üç kümesi üzerinde tanımlanan bir denklik bağıntısı için bir, iki ve iki, üç beta denklik bağıntısının elemanı ve sıfır, bir elemanı değilmiş. Buna göre beta denklik bağıntısının eleman sayısını soruyor bize. Şimdi denklik bağıntısını önce bir hatırlayalım. Denklik bağıntısı hangi özellikleri sağlaması lazımdı? Birinci özellik yansıma, ikinci özellik simetri, üçüncü özellik geçişme özelliğini sağlaması lazımdı. Şimdi yansıma özelliği neydi? Her x elemanıdır A iken x, x elemanıdır A ise yansıma özelliğini sağlıyordu. Sonra simetriye gelecek olursak x, y elemanıdır A iken y, x elemanıdır A ise simetri özelliğini sağlıyordu. Geçişmeye gelecek olursak x, y elemanıdır A ve y, z elemanıdır A iken ne olacak? X, Z elemanıdır A ise bu da sağlıyordu. Mesela yansımaya bir örnek verelim. bir bir olduğunda, iki iki olduğunda, yani sayılar aynı olduğunda sağlıyor. Simetride bir iki iki bir, yani yer değiştiriyor sıralı ikililer. Geçişmede de bir iki iki üç, o zaman bir üç de elemanı oluyor. Şimdi bize verdiği elemanlar neler? bir iki ve iki üç. Bunları bir önce yazalım. bir iki var. Bir de iki üç var. Şimdi simetri özelliğiyle bunların simetrisini alalım. bir ikinin simetriği ikiye bir, iki üçün simetriği de üçe iki. Bir de yansıma özelliğinden sıfır sıfır, bir bir, iki iki, üç üç diye yazarım ben. Bunu da yazdım. Tamam, şimdi bakıyorum. Mesela bir sıfır sağlar mı? Ekstra bir eleman arıyorum. bir sıfır eğer elemanı mı A'nın? Ya da beta bağıntısının, pardon özür diliyorum. bir sıfır beta bağıntısının elemanı değil. Çünkü sıfıra bir beta bağıntısının elemanı olmadığından bir sıfır da olamaz. Neden? Çünkü bu ikisi simetrik. Eğer sıfıra bir olsaydı bu da olacaktı. bire sıfır olamaz. Çünkü sıfıra bir değil. O yüzden bire sıfırı eledim. Şimdi burada şöyle bir şey var. Geçişme özelliğini kullanacağız artık. Şimdi buraya bakıyoruz. bir iki iki ile bitti. iki ile başlayan bir eleman arıyoruz. iki üç. bir iki iki üç. Ne ile bitti? üç ile bitti en sonda. O zaman en baştan başladığı bir. Sonra üç. Bunları birleştiğimizden, birleştirdiğimizde ne olur? bir üç. bir üçü bulduk. bir üç sağlıyor geçişme özelliğini. Dolayısıyla elemanı. O zaman simetri özelliğini de sağlaması lazım. Yani üç biri de sağlaması lazım. Bu da var. Yani toplam kaç elemanımız var? on tane elemanımız var beta denklik bağıntısında.